Duru, biliyor musun, sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Çok güzel, beğenebileceğim bir şey. Gel bakalım, sana bir sürprizim var. Gel bakalım, sana bir sürprizim var. Bu ne biliyor musun?
Bu ne?
Ne bu? Ördek. Senin için aldım. Bunun adını ne koyalım? Hı? Dur.
Baba.
Duru. Bunun adını ne koyalım? Duru, sana bir soru sordum. Bunun adını ne koyalım kızım?
İleride ördek.
Ördek mi koyalım adını? Tamam, ördek olsun bunun adı. Ama buna biraz su getirmemiz lazım.
Tamam.
Anneye söyle biraz su versin. Su getirdin mi kızım?
Evet.
Güzelce indir oraya.
Tamam. Yapatalım.
İç bakalım suyunu. Söyle içsin.
İç.
Senden korkuyor mu acaba?
İç, hadi iç. İç, hadi iç. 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 Bak bak. Bak ben sana. Bak bak. Ay. İyi bence. İyi bence baba.
Senin suyunu sevdi.
Evet, benim bu sevdi.
Dokunma, kendisi içer kızım.
Uy, uy, o bana gitti.
Bu senin arkadaşın mı olsun?
Evet. Ayak gibi mi?
Hayır, dokunma, dur. Dokunma ki. İçsin suyunu kızım.
Uy. Bak, ben onun mamasını dikeyim baba.
Hayır, şimdi değil. Şimdi acıkmamış.
Tamam. At için zaman söylesin.
Evet.
Ay. <laughs> Çok sabah değil mi?
Evet, çok güzel.
Tamam.
Buna bir isim bulmamız lazım Duru.
Ha?
Buna bir isim bulmamız lazım.
Ha?
Bunun ismi ne olsun?
Bak bak bak. Ayağını. Oy.
İçine girme. Dur, içine girdi.
Dur. Seni alayım. Dur. Dur dur.
Hayır, içine girmemen lazımdı senin.
Ay değil mi değil mi? Sonra yiyeceksin ne bile. Değil mi? Ben çatalda solunda baba. Yiyor baba.
Dur, suyunu içsin kızım.
Tamam. O çok seviyor. İç amaçlık yapmıyor baba.
Evet, çünkü akıllı bir ördek.
Ay.
Kızım korkutma.
Ay.
Ben bundan tuyunu çektim baba.
Hayır, çekilmez.
Ben çekmedim ki sadece. Ben ona el sopanlarım.
Duru, ördek acıkmış, mamasını getir.
Tamam. Efendim. İşte burada. Ne? İşte ye.
Oy, çok sevdi. Çok acıkmış bu.
Evet, çok acıkmış. Çok acıkmış. Robo. Yapıyorsan bak bak. İyi bence.
Hı?
İyi bence baba.
Sence yiyor mu?
Evet, sence de yiyor.
Bence de yiyor. Kurt gibi acıkmış bu ya. <laughs> Nasıl acıkmış?
Yok da be.
Çok acıkmış bu ya.
Evet, çok acıkmış. Bir dilaba bitiliyor.
Galiba hepsini bitirecek.
Dur. Dur. İyi mi, iyi mi? İyi bence.
Ördek.
Bu değil o da. Mama var. Kardeşim baba.
Basma. Üstüne basmamalısın ama.
Ama sen basmamalısın.
Hem mamasına basıyor üstüne hem de yiyor.
Yapma neden öyle şey. Öyle yapma ama.